Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yapması çok kolay, çok basit, herkesin yapabileceği bir börek tarifim var. Ee, çok da lezzetli oluyor. El açması gibi görünümü. Şimdi öncelikle e, beş su bardağı unumuzu kabımıza aldım. Silme bir yemek kaşığı kuru maya ekliyorum. Yarım yaş maya da ekleyebilirsiniz. Yarım çay bardağı sıvı yağ koyuyorum. Bir yumurtanın akı sarısını üzeri için ayırdım. Bir tatlı kaşığı tuz, tuz ekliyorum. Ilık suyumu ilave ede ede hamurumu yoğurmaya geçiyorum. Kesinlikle ılık su kullanalım. Yoksa hamurumuz mayalanmaz. Ne kadar su kullandığımı detaylı olarak söyleyeceğim. Hamurumuzu güzelce yoğurduk. iki su bardağı su kullandım. Siz de dikkatli dikkatli azar azar dökerseniz iyi olur. Belki unun kalitesine göre, yumurtanın büyüklüğüne göre farklılık gösterebilir. Şimdi üzerine bir kapak kapatıyorum. Yarım saat kırk dakika bir beze de sarabilirsiniz. Soğuk bir yerde mayalıyorsanız. Bu şekilde hamurumuzun mayalanmasını bekliyoruz. Hamurumuz çok güzel mayalanmış. Gördüğünüz gibi. Masama birazcık un sepeliyorum. Ve hamurumu masamın üzerine alıyorum. Hamurumun havasını güzelce alıyorum. Hamurumu oklava ya da merdane ile birazcık yasıklıyorum tepsimin büyüklüğüne göre. Göz kararı tepsimin büyüklüğüne göre açtım. Tepsimin tabanına birazcık yağ koyuyorum. Ve fırçayla her tarafına sürüyorum. Şu kenarlarına da sürelim güzelce. Böreğimiz yapışmasın. Kenarlarından ağır güzelce tepsimi yağladım. İsterseniz yağlı kağıtta kullanabilirsiniz. Şimdi açtığım hamurumu tepsime alıyorum.
Şöyle kenarlarını güzelce tekrardan açalım. Tepsimize yerleştirelim. Bir on on beş dakika üzerine bir streç kapatacağım. Biraz da tepsimizde mayalansın. Daha sonra üzerine malzemelerini koymaya geçeceğiz. Böreğimizin üzerine koyacağımız malzemeler: yüz gram kaşar rendeledim. Kabıma alayım. yüz gram sucuk küçük küçük küp küp doğradım. Bu şekilde. Onu da kabımıza alalım. Yarım kapya biber, iki sivri biber doğradım. Onu da alalım. Bunları bir güzel karıştıralım. Güzelce karıştırdık, harmanladık. Kenara alalım. Gelelim böreğimize. on on beş dakika dedim ama yarım saati buldu bu arada tepsi mayamız. Şimdi elimizi bu şekilde tutuyoruz. Elimizi az bir kaseye yağ koyalım. Çok kabardığı için hafiften yapışacak gibi oluyor elimize. Bu şekilde şöyle tam bastıralım ki aralarına malzeme koyacağımız için güzel olsun. Bastırdığımızda elimiz tepsinin tabanına değsin. Ara ara yağa elimizi değdirelim. Yapışmasın hamurumuz. Tekrar ikinci sefere dönüyoruz. Böyle bu şekilde buradan da gidebilirsiniz. Ne tarafa kolay gidiyorsanız o taraftan. Burada kamerayı açıp kapatmıyorum ki daha net görebilirsiniz diye. Hamur çok güzel kabardı. O yüzden elimizi bastırdıkça arkasına geliyor. O yüzden yağa bandırmamız daha güzel olur. Şimdi üzerine ayırdığımız yumurta sarısını tepelerine sürelim. Yumurtasını her tarafına sürdük. Şimdi şu şekilde fırçanın ucunu bir kere daha elimizin gittiği yerlerden gidelim. Çünkü hamur çok kabarıyor. Elimizin arkasından malzemesini koyacağız. Bu şekilde tekrardan aralarını açalım.
Şimdi hazırladığımız malzemelerini koymaya geçiyorum. Kenarlarına fazla değdirmeden bu şekilde şu aralara hafiften elimizle bastıra bastıra koyalım. İsteyen arkadaşlarımız eldiven de takabilir. Malzemelerimizi hepsini koyduk. Şimdi şu tepe kısımlarına çörek otu serpiştiriyorum. Tepelerine gelecek şekilde. Ben kaşar, sucuk, biber kullandım böreğimin malzemesine. İsterseniz patatesli ya da beyaz peynirli de yapabilirsiniz. Çörek otunu da attık. Şimdi önceden ısıttığımız alt üst yüz seksen derecelik fırında üzeri kızarana kadar kontrollü bir şekilde pişirelim. Böreğimiz hazır arkadaşlar. Güzelce üzeri kızarana kadar fırında pişirdik. Kontrollü bir şekilde tepsiden çıkarttım. Gördüğünüz gibi sizlere daha güzel göstereyim nasıl kabardı. Mis gibi de koktu bu aralar. Bu arada pardon. Şimdi dilimlemeye geçelim. Bakalım nasıl olmuş. Of, böreğimiz mis gibi olmuş. Gördüğünüz gibi çok güzel de kabardı. Bu şekilde. Harika bir börek yapımı da çok kolay arkadaşlar. Kesinlikle ve kesinlikle deneyin. Bugünlük tarifim bu kadar. Eğer beğendiyseniz like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Ee, beğenip paylaşırsanız sevinirim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.